Evet arkadaşlar, ben Doğu. Bugün Minecraft Survival serisine devam ediyoruz. Bugün etrafı gezeceğiz. Evet, etraf gezeceğiz. Bakalım neler var. Çünkü bu şeyde çıkmak istiyorum. Ama çubuk bulduk. Onları yapınca çubuk çıkıyor bakın. Burada topraklar var. Bu değişik gibi ama bakayım. O çorak toprakmış. Alanı değerlidir belki. Olmam gerekiyor. Zıpladım. Güzel. Hadi bu siteye bakalım açıldı. Bakalım. Hayır düştüm. Evet. Hayvan da yok yani yemek için. Aha. Gel buraya. Gel buraya. Kurtçuk dur. Durmayacağım. Hayır. Ne yaptın sen? Sadece koyunu öldürdüm. Tamam gel. Gel benimle. Kemik mi seviyordunuz lan siz? Ha? Minik şey seni. Gel seni hayvana vereceğim. Hayvanımız artık ama çok yaşamam oyunda. Sandık bir şey yapmam. Altı ineceğim madene. Hoppa. Oh. Arkadaşlar aslında sesler geliyor. Tehlikeli gibi gözüküyor ama oha. Demirler varmış burada alalım. Demir az ama. Demir var. Evet. Oha fazla. Arkadaşlar bayağı çıktı. Çok görünmüyor ama tehlikeli yer. Ama kömür yok. Her şey var ama kömür yok. Konuşmayalım oraya. Ne yapacağım bilmiyorum. Biraz kirazım var zaten benim. Kirazım var yani. Güzel. Kiraz. Güzel tadı. Şu an burası olmam gerekiyor. Bir. İşte sabah olsun ben bekleyeceğim. Sizi beklemek istemiyorum.
Arkadaşlar orada yaratıcıya geçtim evet ama sadece yukarı çıkmak istemiştim çünkü yukarı çıkacak bloğum yoktu. Yaratıcıya bir daha geçmeyeceğime söz veriyorum. Sadece oraya çıkacağım istemiştim ama çıkamadım. O yüzden sizle beraber çıkacağım. Yani sizden çok özür diliyorum. Çünkü yani bunları kullansam çıkamayacağım. Yani çok özür dilerim kullandığım için. Sadece denemek istemiştim. Ceza olarak kendime kazma mı atıyorum lan? Ceza olarak bunları atıyorum. Yemeğimi atıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Yani çok üzgünüm. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla. Çünkü yukarı çıkmak istemiştim. Yani o kadar bloğum yoktu. Kazmam da azdı. Şimdi blok çıkacağım. Galiba biraz sabah olmasını bekleyeceğim. Çok yorucu bir şey sabah. Beklemek. Tamam, çıktık. Aa! O köpek hala orada mı? Yine lan dedim. Ay ya. 3 dakika olmuş. İşte ondan çıkıp geliyorum. Dışarı çıktım gördüğünüz gibi. Biliyorum azaldım. Onu buraya son kez koyalım. Gece olmuş. Bekleyelim. Sabah olup hemen arkadaşlar burada bekliyorum bayağıdır. Sabah olmuştur bakalım. Olmuş. Çok iyi. Ama burada şey de var. İskelet var. Öldü. Oha. Oha. Çok şanslıyım. Bir tane yer çıktı. Çok güzel. Biraz daha gezelim etrafı. Şimdi bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Yemeği bu kadar bloğu var. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Ha? Dur bakalım.
Uzun bir yolculuğa çıktım. Bundan ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oh be. Sonra normal yeşil blokları görebildim. Arkadaşlar bir köy bulmam lazım. Su çok güzelmiş. Ben seni bilmiyorum ki. Oh. Oh. Bir daha. Vuruyorum, daldım. Daldım, daldım. Çık. Tamam. Yapıp evimizi yaparız. Şeker kamışları alalım. Şimdi şunları ekeriz. Alalım. Ekeriz. Ev yapmalık yerler çok. Aha. Sonra oha yan kağıt. Biliyor mu? Aha koyalım. Allah. Ama azıcık çiçekler alalım. Evimize koyarız. Küçük oda yapabilirim aslında. Evet, küçük oda yapacağım. Evime. Böyle bir şey düzleştirmem lazım. Ben bunu düzleştirip geliyorum. Arkadaşlar düzleştirdim. Bugünkü video bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.